Fatih Terim de her şey yolundaymış gibi anlattı. Yani sadece defans hatalarına bağladı ama ya Galatasaray'ın hangi pozisyonu var?
Biz e, dakika skordaydık. Şöyle, şimdi maç başladı.
Yok ben yani evet topa tamam büyük bir
E, Rizespor golü attı. Ona rağmen Galatasaray'ın bu maçı çevirebileceğini hepimiz düşünüyorduk değil mi? Çünkü oyun coşkusu, temposu, rakibi sıkıştırması, pozisyon ne var?
tamam ama pozisyon ya ben sizi hatta ben sizi seyrederken içten içe eleştirdim Murat Kosova ile seni seyrederken.
Şimdi düşünüyorum.
Yok abi yok, düşünme fazla. Yok. Ya yok yani tabii bir tane vardır da atılan gol yok. Ya Galatasaray evet topa sahip oldu. Baskı eh yani ben ona baskıda çok evet Rize hiç çıkamadı mı? Çıkamadı. Doğru. Ama pozisyon ya ah şu da kaçtı. Bir Mustafa Muhammed'in yakın direkte bir kafası var.
Evet.
Gol zaten e, yani bunları böyle gol olmaz anlamında söyle şimdi. E, o gol değil. Gol tabii ki de yani bir organize atak, bir kaleciyle karşı karşıya pozisyon, sıfıra inilip geriye penaltıya çıkarılmış. Yok, yok, yok olmadı. Galatasaray en iyi oynadığı bölümde de olmadı. Ve bu tamamen yani kıs büyük oranda bu çift santfor sevda yani mesela Galatasaray Kayserispor'u yenerken çift santforla iyi oynamadı ki.
Fener, Fener.
Galatasaray oyun nerede kopardı?
Onyekuru gibi.
Onyekuru'nun oyuna girip eski düzenine geçtiği anda kopardı.
Galatasaray işleyen düzeni, hani bazen bakalım sezon devamında ne olacak bilmiyoruz ama hani kaş yapayım derken göz çıkarmak derler ya. Galatasaray'ın zaten işleyen bir düzeni vardı.
Ya o da sal, bak o da sallantıdaydı.
Galatasaray'ın bence sallantıdaydı ama
Ben en iyi gittiği dönemde bile yedide yedi yaptığında bile Galatasaray'ın oyunu geriye gidiyor dedim, üstüne zaten beş puan kaybetti.
Galatasaray'ın bence hesaplayamadığı şey Fatih Hoca'nın Falcao'nun bu kadar sert dönüşü.
Dönüşü. <laughs>
Çünkü dolayısıyla Galatasaray'ın o anlamda güveni kaybolmuştu. Falcao'nun futbolculuğuna değil ama sağlık durumuna.
Evet. Aynen öyle.
E, Mustafa Muhammed'de de iş iyi giderken Falcao'nun cezalı olduğu maçta girdi, golünü attı, olağanüstü de gol attı.
Evet.
E, devamında da Fatih Hoca da dedi ki ben iki forvete döneyim ya zaten benim hani böyle iki bin on bir iki bin on ikide de şimdi farklı forvetler tabii ki. Elmander arkasına da Necati'yi aldım ama şimdi arkasına bir de Elmander'in şimdi o kadar iyi bir kimyaydı ki o Kovačević'le Nihat gibi.
Elmander arkasına. Arkasına. Mesela.
Yani bir tane güreşen, alan açan, arkada da otuzdan vurabilen, ceza sahasına toplu girebilen, arkadan kafayla gol atıyor.
Dribling yap. Aynen.
Necati çok iyi golcüydü.
Necati aslında bir on numaraydı.
Evet.
Yani oyunu yönlendiren bir oyuncuydu. Daha sonra daha biraz öne gitti. Yani forvete gitti.
Evet, Adana Spor'da Altay'da.
Evet.
Şimdi ama Mustafa Muhammed'le Falcao diyor ki ceza sahasının oraya geliyorlar, oraya ben basacağım diyor. Hayır, oraya ben basacağım diyor. Aynı yere basmaya çalışıyorlar.
Hiç birbirlerini tamamlayan, katılıyorum.
Yani kimyaları, kimyaları tutmuyor.
Hiç tamamlayan bir ikili değil. Tam tersi üst üste yapışan bir ikili.
Yani tabii ki bu benim dediğim mizansen ama bu sefer Mustafa Muhammed diyor ki o da tabii bir de saha içinde kıdem var.
Yani.
Mustafa Muhammed kaçıyor, Çizgiye doğru.
Mostafa Mohamed Instagram'da Falcao ile fotoğrafını koyuyor ya. Ben belki hayal bile etmemiştir Falcao ile aynı takımda oynayacağını. Hani Galatasaray'ı falan geçtim.
Muhtemelen yani iki sene önce Zamalek'te oynarken Falcao
Aynen öyle. Ben Falcao benim takım arkadaşım olacak dese gülerlerdi Mustafa Muhammed'e. Ama şimdi göreceğiz. Şimdi ilk tabii milli maç arası var. Ondan sonraki ilk maçta Galatasaray'da birçok şeyin değiştiğini göreceğiz. Bu arada Ahmet Ünal demiş ki Falcao ile ne alakası var? Taylan'ı koymak bu kadar zor muydu? Zordu. Çünkü Taylan cezalıydı.
cezalıydı.
Yani koyamazdı.
Yani Taylan da tabii, Taylan'ın da eksikliği hissedildi.
Yapacak bir şey yok.
Yani maçın kırılma noktası da Fatih Hoca'ya şurada hak veriyorum. Maçı bir şekilde iki bire getirmişsin. Etebo götürüyor, sola verse üç bir olacak ama dünya futbol tarihi de bu gibi pozisyonlarla yazılıyor.